Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İnceleyeceğimiz proje Twtzer arkadaşlar. Siteyi açtığımız gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Hemen projeyi hızlıca incelemeye başlayalım. Şöyle Türkçe'ye de çevirelim aynı zamanda. E, ön satışı yakın zamanda başlayacak arkadaşlar. Bunu da duyuralım. Ön satışa e, katılım, birlikte Twtzer oluşturalım diye de buraya slogan atmışlar aynı zamanda. E, hemen alt kısmında da merkezi olmayan sosyal medya veya Twitter iki nokta sıfırı arayabilirsiniz. E, rezerv T V T Z token'ı öz sermaye sahibi olun diyor. Token'ımızın kısaltımı da e, T V T Z token olarak geçiyor arkadaşlar. E, bir T V T Z token'ın e, burada listelenecek fiyatını e, görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve kaçtan satın alacağınızı da görüyorsunuz. Minimum alım tutarı sıfır nokta bir B N B olarak belirlenmiş arkadaşlar. Şimdi al diyerek MetaMask adresine yönlendiriyor sizi. MetaMask'ı sağ tarafta MetaMask'ımız da gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Burada gerekli izinleri verdikten sonra e, gördüğünüz gibi e, işlem yapıldı. Bakiyeniz olduktan sonra burada alımda yapabileceksinizdir tabii ki de. MetaMask'ınızı bu şekilde kolayca bağlayıp e, ön satıştan alımda yapabilirsiniz düşük uygun fiyatlardan. E, kaçırmayın derim size de. Bu arada videolarımda yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Projeyi daha detaylı şekilde kendiniz inceledikten sonra e, karar verin derim. E, videolarımda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirteyim tekrardan. E, ortaklar e, güvertede diye buraya ortakları koymuşlar. B S Scan, PancakeSwap, Binance CoinMarketCap ve diğer borsalar. E, DESO ağının e, senin için ne faydaları olduğunu belirten logolarla belirtmişler arkadaşlar burada. Merkezi olmayan, açık kaynak taşıdığı, tarafsız, e, birlikte çalışılabilir, dağıtılmış öz kaynağa sahip olduğundan e, bahsediliyor. Ve de Web üç sosyal medya destekli bir blockchain gücünün olduğunu e, belirtmişler. E, burada tam şeffaflık, geliştirme yetkisi ve dağıtılmış sahiplik ile e, merkezi olmayan sosyal medya bölgesinin ilk giren biziz demişler. Ve de açık kaynak medyası genel ve iş için üretildi. Hissedar olun, düzenli temettü dağıtın diyor. E, buradan topluluğa katılın diyerek de e, inceleyebilirsiniz. E, kaçırmayın dediği kısım da arkadaşlar. E, burada T V T Z halka arzı ve ömür boyu e, temettülerin keyfini çıkarın diyor. Alt tarafta da gördüğünüz gibi e, ayda ne kadar olduğunu gösteriyor burada. T V T Z ayda bir milyon dolar gelir elde ederse ilk token sahiplerine ne kadar token dağıtılacağını görüyorsunuz. Yani burada ön satışa katılmanın önemini de e, anlamış olursunuz. Halka arz için toplam arzın yüzde otuz iki nokta dördünü belirledik. Bunun ilk alıcıları ayrıca jetona eşdeğer hisseler alacak ve e, projelerin gelecekteki reklam ve diğer hizmet gelirlerinde ömür boyu temettü kazanabiliyorlar arkadaşlar.
Burada T V T Z'yi e, tutun e, ve de hissedar olun diyor. E, ağ entegrasyonu ve dağılmış e, kamu sermayesiyle X DESO e, belirteci olduğunu da belirtmişler. Burada T V T Z token'ının toplam arzı ve paylarının ne kadar olduğunu görüyoruz. bir nokta otuz iki milyar e, dolar. Halka arzda kamu sermayesi ve ömür boyu paylaşım, e, paylaşılan temettü e, oranı da yüzde otuz iki nokta dört olarak belirlenmiş arkadaşlar. Ve bir airdrop düzenliyorlar arkadaşlar. Burada airdrop sayfaları var aynı zamanda arkadaşlar. E, burada Twtzer e, airdrop bin kişiye sağladığını görüyoruz. bin kullanıcı için e, Twtzer airdrop'u yapıldığını ve burada e, her görevi tamamlayan ve B E P yirmi adresinizi gönderin demişler. Paylaşılanın yüzde kırk dokuz hisse ve yüzde iki airdrop dağıtım sahip merkezi olmayan yeni sosyal medya olduklarını söylüyorlar arkadaşlar. B E P yirmi adresinizi ve gereken bilgileri yapıp siz de airdrop'a katılabilirsiniz. Aynı zamanda teknik inceleme okuyun kısmında da white paper'ları yer alıyor arkadaşlar. Yani beyaz kağıtları burada Twtzer'ın gördüğünüz gibi yirmi yedi sayfadan oluşan bir teknik incelemesi var. Onu da gelip daha detaylı şekilde kendiniz de inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında sitenin linki mevcut arkadaşlar. E, direkt tıklayarak kayıt siteye erişebilirsiniz. Tokenomik kısmına geldik şimdi arkadaşlar. Burada da e, proje geliştirme ve topluluk büyümesi için token dağıtımını mükemmel bir şekilde tasarlayın demişler. yüzde otuz iki virgül dört ön satış, yüzde on iki virgül yirmi üç D E X listesi ve kilitli fonları da burada görebiliyoruz arkadaşlar. E, Presale için ne kadar ayrıldığını, e, staking için ne kadarlık bir dilim ayrıldığını, C E X listesi için, development için yani geliştirme ve listing takım için, e, burada e, ve security reserve için, aynı zamanda di-, e, burada dividend için ne kadarlık pay aldığını da şablonda görüntüleyebiliyoruz. Şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. E, burada da bloggerlarımızı ve kapaklarımızı okuyun diyor. Burada haber sitelerindeki haberlerini de güncellemelerini de okuyabilirsiniz. Buradaki linklerden. Linklerden. E, burada da arkadaşlar sosyal medya hesapları var. Onları da hızlıca size göstereyim. Telegram adreslerini görüyoruz arkadaşlar Twtzer'ın burada. dokuz bin katılımcısı var aynı zamanda. E, şu anda üç yüz elli online'ı da var. Açıklama kısmında Twtzer'ın Telegram adresi de mevcut. Siz de, e, katılıp güncel haberlerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda Twtzer'ın arkadaşlar Twitter hesabı da mevcut. The Twtzer olarak Twitter'da da mevcutlar. Şöyle t-, Türkçe'de çevirecek olursak tweetlerini. Aktif olarak tweet paylaşımları yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ee, en üstte sabitlenmiş olarak da DESO token'ı Telegram'a, Telegram linklerini vesairelerini de sabitlemişler. E, merkezi olmayan sosyal ağ olduklarını ve merkezi olmayan, e, sosyal medyanın değeri de Twitter Like'a Twitter iki nokta sıfırdan bahsedilmiş arkadaşlar. Twitter'ı da takibe alarak, e, güncellemelerden ve yeni haberlerden e, haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmında Twitter adresleri de mevcut. Sosyal medya hesaplarında gösterdiğimiz e, iyi oldu projenin. Burada, e, daha fazla gösterecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Şöyle sizlere, e, white paper'larını gösterebilirim.
yirmi yedi sayfadan oluşan bir white paper'ları var arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında mevcut e, white paper'ları da siteden de erişebilirsiniz istiyorsanız. Daha detaylı bilgiye erişmek istiyorsanız gelip white paper'ı incelemenizi tavsiye ederim. Çok güzel hazırlanmış, gayet güzel I C O'dan her şeyden detaylı şekilde bahsediliyor arkadaşlar burada. Her şey marketingine kadar yer verilmiş arkadaşlar. E, Twtzer'ın white paper'ında. Şöyle hızlıca aşağı doğru gelecek olursak, İngilizce tabi, isterseniz çevirerek de inceleyebilirsiniz. Burada presale'nin yüzdelik dilimlerinden ve e, burada roadmap'lerinden bile e, bahsediliyor. Bakın gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde white paper launch, web site launch, e, campaign launch, I C O, Twitch listing, e, start development of e, Bitmod diyor. Burada e, listelenme görevinde iki bin yirmi iki bitmeden yapacaklar arkadaşlar ve iki bin yirmi üçün birinci çeyreği için roadmap'lerinde burada görüyoruz arkadaşlar. E, bunları da gayet önemli. So-, sosyal medya launch beta dApp'inin yayınlanacağını ve e, wallet integration'ın yapılacağından, e, encrypted messaging ve tweets, e, listing and integration'ın yapılacağından bahsediliyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç roadmap'inde burada görüntüleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi video calls ve voice özelliği, e, ve medya lisans management'larının olacağından bahsediliyor. Roadmap'ler de gayet güzel olmuş arkadaşlar. Burada sembollerini görüntüleyebiliyoruz. E, token name'in Twtzer olarak geçtiğini ve total supply'nin yani toplam arzın ne kadar ol-, yüksek olduğunu da görüntüleyebiliyoruz. D E X listing'i, C E X listing'i ve diğer takım için ayrılan yüzdelik dilimler tokenomik kısmında daha detaylı şekilde bakın yer verilmiş, sitede böyle yüzdelik şeklinde belirtilmemişti. Ama buraya koymuşlar. E, buradan o yüzden incelemenizi öneriyorum arkadaşlar sizlere. White paper'larında gayet önemli, e, bir proje için ve son olarak da Twitter'larını koymuşlar. Proje gayet güzel arkadaşlar. E, ve de ön satışını da bu şekilde, e, duyurmuş olduk. Yeni çıkın, çıkan tokenları incelememi istiyorsanız, böyle ön satışı yeni başlayacak olan tokenları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim tekrardan. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.